Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle acıbadem kurabiyesi yapacağız. Malzemelerimiz beş yüz gram ince çekilmiş fındık, dört adet yumurta akı, bir su bardağı şeker, bir çimdik tuz. Eğer şekerli seviyorsanız bir buçuk su bardağı şeker kullanın. Robottan fındıkları olabildiğince ince çekmeye çalışın. Öncelikle dört adet yumurta akını ayırıyoruz. Dikkat edelim, sarısı mümkünse geçmesin. Mikser ile yumurta akı çırpılır. Ardından bir çimdik tuz eklenerek çırpılmaya devam edilir. Bir su bardağı şeker yavaş yavaş eklenerek çırpılmaya devam edilir. Acı badem ne şekerli ne şekersiz oldu. Eğer biraz daha şeker tadı gelmesini istiyorsanız bir buçuk su bardağı şeker kullanın. Yumurta akı kar gibi olana kadar çırpılmaya devam edilir. Çırptıktan sonra fındık yavaş yavaş eklenir. Kapatma yöntemiyle fındık yavaş yavaş yumurta akına yedirilir. Mutfak robotum çok fazla ince çekemiyor fındığı. O yüzden siz bu görüntüdekinden daha ince bir şekilde fındığı çekmeye çalışın.
Acı bademlerimize yuvarlak şeklini vererek tepsiye diziyoruz. Şekil verirken çok fazla yaymayalım. Yuvarlak olsun mümkünse. İlk yaptığımki gibi. Ben burada biraz yaymışım ama siz benim gibi yapmayın. Biraz daha yuvarlak yapmaya çalışın. Tepsiye dizerken aralarında boşluk bırakmaya çalışın. Piştikten sonra hem yayılıyorlar hem de çatlıyorlar. Ben üç dört tepsi yaptım. O yüzden hem ince de yaptım hem kalın da yaptım. Ne kadar ince olursa o kadar kıtır oluyor. Ne kadar kalın olursa o kadar iyi oluyor gerçekten. O yüzden mümkünse çok fazla inceye kaçmayın. Acı bademlerimiz önceden ısıtılmış yüz doksan derecede alt üst ayarında pişirilir. Fırından fırına değiştiği için sürekli kontrol etmeye çalışın. Piştikten sonra görüntüsü bu şekilde olmaktadır. Kurabiyelere dokunmayın. Soğuduktan sonra tabağa alabilirsiniz. Kurabiyeler fırından ilk çıktığında dışı kıtır, içi sakızımsı gibi oluyor. Ama kurabiyeler dinlendikten sonra sakızımsı kıvamını tamamen alıyor. Şimdiden afiyet olsun.